Merhabalar, ben Mehmet.
Merhaba, ben Zeynep. Getmobil'in kurucu ortaklarıyız. Getmobil, müşterileri uygun fiyatlı kullanılmış elektronikle buluşturan online pazar yeridir. Çok basitçe anlatmak gerekirse müşterilerimizin kapısında ya da mağazalarımızda kullanılmış elektroniklerini satın alıyoruz. Bakanlık onaylı yenileme merkezimizde yeniliyoruz. Daha sonrasında online olarak da satışını gerçekleştiriyoruz. Yenilenmiş olarak sattığımız bu cihazlara 12 ay garanti veriyoruz ve daha sonrasında da satış sonrası hizmetini sunuyoruz.
Aslında markamızın ayrıştığı yerde tam burada devreye giriyor. Çünkü biz arka tarafta Getmobil markası olarak normal geleneksel modelde işte bir telefoncudan aldığınız duruma kıyasla arka tarafta sizin savunucunuz oluyoruz kullanılmış olarak alınan bu telefonda. Garanti kapsamı süreçleri, iade süreçleri, işte bir problem yaşandığında arayabileceğiniz bir müşteri hattı, bir aslında marka olarak güven oluşturuyoruz. Aslında Workup'ı tanımadan önce böyle biraz hani nasıl olacak, neler yapacağız hiç bilmiyorduk, tahmin bile etmiyorduk. Workup ekosistemine girdikten sonra ailesine demek istiyorum artık. Faydalarını ciddi anlamda görmeye başladık. İnanılmaz bir şekilde bir network var bir kere Workup'ın sahip olduğu. Her gün kime istesek ulaşma şansı yakalıyoruz. Ciddi anlamda bütün dertlerimizi dinliyorlar ve gerekli kişilere ulaştırabiliyorlar. Buna ilk başta hani böyle bazen çekiniyordum, ihtiyacım olan şeyleri söyleyeyim mi söylemeyeyim diye. Ama sonrasında söyledikçe çözüldüğünü görünce çok gerçekten etkilendim ve inanılmaz da mutluyuz bu işbirliğinden. Aslında bizim serüvenimiz daha yeni başlıyor. Amacımız ileride Türkiye'de güvenilir bir şekilde her türlü kullanılmış elektroniğin bulunabildiği bir online pazar yerine dönüşmek. Yani yarın herhangi bir noktasından Türkiye'nin PlayStation 3 satın almak istenildiğinde ya da işte bir drone satın almak istendiğinde siteden girip güvenli bir şekilde alınabilecek bir platforma dönüşmek istiyoruz. Workup gibi doğru partnerlerle ve doğru bir ekiple Türkiye'deki bu açık olan pazarı çok güzel değerlendirebileceğimizi düşünüyoruz ve bunun için gerçekten çok heyecanlıyız.
Tüm Workup ailesine tüm destekleri için çok teşekkür ediyoruz.